İlk defa basketbolla veya Galatasaray'la ilgili şey yapıyorum, konuşuyorum. Ee, çok mutluyum. Biraz da duyguluyum, kusura bakmayın. Sadece herkesin emeği çok, onu söyleyeceğim. Bir defa konuşacağım demiştim, bir defa da bunu söylemek istiyorum sadece. Gerçekten sadece benim üzerime bu e, bırakılıyor. Bir sürü insanın emeği var. Kerem'in ayrı, Turgay'ın ayrı, Barış'ın ayrı. En önemlisi bir şeyin hakkı üstümde kalmasını istiyorum. Yani bu takım gerçekten çok iyi. Gerçekten herkes birbirini seviyor. Tek bakacağımız şey sevgi iklimiydi. Yani sevginin sonu hep böyle ve böyle olacak. Buna eminim. Ee, Galatasaray'ı başka her şeyden korumamız lazım. Yani bunun dışında, sevgi dışındaki bunları romantik bir söylem olarak nitelendirmeyin lütfen. En, en büyük Galatasaray'a bunlar zarar veriyor. İnsanların birbirine kötü konuşması, başka bir şey yok. Bu maçtan sonra bunu söylemek istememin tek sebebi bu takımı bu bütçeyle bu noktaya getiren şey sevgi iklimi. Tek ihtiyacımız olan şey bu ve bir hakkı teslim etmek istiyorum. Bu, bu branşı ayırıp böyle bir bu fikir Sayın Başkan Burak Elmas ve yönetiminin fikriydi. Her şey bize veriliyor, tüm prim. Ee, ben bu hakla gitmek istemem, onu söyleyeyim. O yüzden onların fikriydi. Bize emanet ettiler. Bu süre içerisinde hiç karışmadılar gerçekten. Burası da çok önemli. O yüzden bu başarı sadece basketbol ekibinin değil, tüm ekibin başarısı. Herkese, taraftarlarımıza özellikle yani böyle bir atmosfer yarattıkları için, bizi orada sürekli duygulandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkürler.